Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Epic Battle Fighter oynayacağız. Şimdi ilk kendim seçiyorum. Biliyorsunuz. Tamam, bundan. 100 tane koyacağım. Okçuyla test edeceğim. İlk her şeyi okla test edeceğim sıra sıra. Acaba okçular mı gitsin? Ya bu adamlar mı? Oyun yapmak için videoya abone olmayı unutmayın. Tamam. Şimdi 100 tane yaptık. Şimdi oklara geçiyoruz. Okçular. 100 tane de okçu. Bence durdurabilir. Bence durdurur. Hemen haberi olun veya bana yorum atarak bana onu kim kazanacağını söyleyebilirsiniz. Figure derseniz onu yorumlarından yorum atın bana ondan. Eğer Arthur derseniz Arthur deyip yollayın. Şimdi başlıyoruz. Yapamayanlara yazık oldu. Okçulara oklarını atıyorlar. Arkadaki okçular geliyorlar. Oklarını yemeye başladılar adamlar. Birkaç okçu da arkadan vuruyorlar. Oha oha. Ölen olmasın. Ölen okçu var mı? Aha bak bu ölecek. Bu ölecek. Bu zor yaşam peşinde. Aha öldü. Öldü. Bu öldü. Adamlar yollarına bakmıyor ki, o yüzden canları gidiyor. Okları zaten okçular. Bu kısım öldü. Bu kısım öldü. Bu kısım ölmüş. Kim kadar kazandı? Okçular kazanmış. Yani reklam. Okçuları okçu ile savaştırmayacağım. Yoksa yine aynı.
Arkadaşlar ezan okunuyor. Sesi kızacağım maalesef. Tamam. Böyle rahat. Süpermanlara karşı okçular. Geliyorum. Videolarımı izlemek için Berat Kar yazıp çıkar sanırım. Kara da yazabilirsiniz. Başlıyorum. Hadi okçular yine aynısı olacak. Okçular arkadan gelecekler şuradaki. Bak şura ya, hiç önden vuramıyorlar okçular. Bak bu Süpermanlar bence bu okçuları yener. Süpermanlar biraz zor değil mi? Mızraklılar. Oha oha, Süpermanlar dalıyorlar. Biz şu kısma bakalım. Şu kısmı atmış. Of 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 of, birkaç okçular da ölüyor ya. Bence Süpermanlar kazanır. Bence Süpermanlar kazanır. Baksana şurada ordu var. Bekle, diğer bölümleri okçular yapabildiler mi ona bakacağım. Bak arkadan okçu vuruyor. Aha, öldü. Öldü, öldü. Orada bir ordu var. Oha, orada bir ordu. Şimdi buradan buraya gelecekler. Oo. Aha şimdi yandı. Maalesef okçular öldüler. Süpermanlar bir sürü okçular durduramazlar. Okçular süpermanlardan daha zayıf ve daha. Okçuların süresi bitti. Sadece bir kişi öldürebildiler okçular. Şimdi Tekli sıralara geçiyoruz. Figure'lara karşı okçular değil ama. Kendileri karşı olacaklar. Bakalım kim kazanacak. Biz şu satıra bakalım. Bir kere Giant kavgası olmuştu arkadaşlar. Onu siz bilmezsiniz. Video çekmemiştim o ara. Ne oldu arkadaşlar biliyor musunuz? Kazanan şey oldu. Kazanan redler oldu. Blue'lar kaybetmişti. Bak bunlar bizim adam redler çok güzel dövüyorlar. Küt öldürdük. Birkaç da askerimiz öldü. Şu reklamlardan bıktım. Şimdi iki satırlık. Bakın. Bu son. Hepsinde iki satır olacak tek. Sonra da bitti. Çın çın. Çın. Birbirlerini dövüyorlar. Nasıl çok komik. Aha yine redler kazanacak bence. W'lar yenildi. Burada da Blue'lar yenildi. Maviler. Aha burayı Blue maviler kazandı. Burayı da maviler. Çok çekişmeli bir kavga. İki kişiye karşı 1 milyon. Bence Redler kazandı. Bir sürü arkadaşımız öldü. Ne mi? Abo! Abo! Bacağını çekmiyor ki bu. İh. Olmuyor. Oh yeah. Burayı kazanmış. Redler bitti. Figer'lar. Okçular okçulara karşı. Bir satırdan. Okçular en arkada kalacaklar.
Ben kırmızıları tutuyorum. Kırmızılardan beni seçiyor. En önde kim var? Tamam, en önde şu var. Bunu takip edeceğim. Onun önündeki kişi kim? Bu. Bunun ölüşünü izlemeliyim. Kim kazandı? Maç Blue'lar kazandı. Yani maviler. Şimdi iki satırlı okçular. Biliyorsunuz dedim. İki satırlı okçular. Buradan şöyle bakacağım. Siz de dibe girmeyin okçu. Bunların ölüşünü izlemek istiyorum. Blue'lar kazandı. Tamam. Okçular, okçular, yani hep Blue'lar yener. Süpermanlar. Süpermanlar birbirinden uzak dövüşürler. Bakın arada çok az bir farklılık var. Burada mavi öldürecek. Burada da, burada da, burada mavi öldürdü. Burada mavi, burada kırmızı, mavi, mavi, kırmızı, mavi, mavi. Ay yok, kırmızı, mavi, mavi. Şimdi herkes toplandı, buraya geldi. Kırmızı arkasından vuracaklar. Kırmızıda engel kaldı. Şimdi buradaki savaşı son verecekler. Of of of. Kırmızı, şuradaki kırmızı sinirlendi. Özünü sert bir şekilde alıyor. Ama ölme sonucu geldi. Blue'lar kazandı. Neyse ki arkadaşlar. Tekrar görüşeceğiz. Gördüğünüz gibi daha önce bir reklam çıktı. Horoz dövüşlerini de yükleyeceğim. Onu size göstereyim. Sonra o videoyu da izleyeceksiniz ve bir gün neyse boşver. Neyse ki bir bitti, güle güle. Ne?